Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Boca'da ne yapıyoruz sizce? Üvey anne oynuyoruz. Bakalım bu kötü üvey anne kıza neler yapacak. Hep beraber izleyelim. O zaman videoya geçelim. Baba bir gelir misin? Efendim kızım, bir şey mi oldu? Baba bunun burası yırtılmış gibi sanki. Annemin hediyesini hiçbir zaman incitmeyeceğime söz vermiştim. Yırtıldıysa ağlarım baba. Aa, üzülme kızım. Ben onu yaptıracağım, tamam mı? Sen şimdi onu bana... Hayır, ben bebeğimden ayrılamam. Beraber yaptıralım baba. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam kızım, tamam. Ama şu an yaptıramam. Peki. İkisini yapacağız. Baba peki dışarı çıkacağız mı bugün? Bilmiyorum kızım, belki çıkarız. Ve birazdan benim toplantım var. Annenle güzelce oturun, tamam mı? Ay pardon. Of baba, ben onunla durmak istemiyorum. Bak kızım, beni sinirlendirme bak. Rica ediyorum, artık o senin annen. Ben gidiyorum. Bay bay. Peki. Hayatım ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz hayatım. Hadi bay bay. Bay bay. Ya bugün de tavuk yap. Tamam tamam tavuk yapacağım. Hadi hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Küçük ağacık nerede ya? Ne yapıyorsun sen burada be? Elini bir de bebeği almış. Babam bugün tam, tavuk istedi. Ama ilk önce bir evi temizle. Sonra tavuk yaparsın. Ay şöyle. Hemen şöyle şuna elini vereyim. Aa, şuraları sil, tamam mı? Ütü de yaptıracağım da. Peki. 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 Ama be hemen de mızıtma. Beni sinirlendirme. İşini yap. Sus. Peki. Ben birazcık mutfakta e, mutfakta oturacağım. Peki.
<laughs> Ben anne istemiyorum. Ne yapacağım ben burada? <laughs> Şöyle güzelce şunu sileyim. Ay, her şey de benim bugün kafama binip duruyor. Şöyle. Güzelce hevesliyim. Daha kimle bana neler yapar keşke babam gitmeseydi. Şöyle, şöyle güzelce temizleyeyim. Aldım gömmemeli. Aldım gömmemeli. Ne oldu be, yüzünü niye öyle somurttun? Bir şey yok. Tamam, devam et. Peki. Daha iyi temizle, daha iyi bastır. Peki. Bitti. Küçük bir cırık. Kesin yapamamıştır. İyi hadi yine yine iyi olmuş. Te, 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 teşekkür ederim. Hadi şu işleri yapa dur. Ay çöpe attık. Neyse bir şey olmaz ya, yenisini alırız. Yenisini alır mıyız? Daha yeni taşındık ve daha borçları ödeyemedik. Ne zaman alırım? Aman şimdi sen onu kapat da. Şuradaki şeyler, hani burada çamaşır falan var. Şu bezi al, her yeri sildikten sonra ütüyü yap, tamam mı? Tamam. İki, iki saat sonra. Hı, şuradan şöyle şunu giyineyim, ne giyinsem. Hayatımı karşılayacağım ne de olsa. Canımı balımı karşılayacağım da. Gerçi kız duyarsa kötü olur. Canım balım değil de neyse. Yani şöyle demek istedim. Ama yanlar varsa kendi kendime konuşuyorum da neyse. Kızı bal gibi değil de. Kendisi bal gibi ya. Ben bu adamı sırımsıklam aşığım. Ne yapacaksam kızını da hiç sevmiyorum. Bence demeliyim. Yetimhaneye göndermeliyiz. Neyse. Tokamı da koyayım şuraya şöyle. Heh. Ay birazdan gelir şunun elindekileri de alayım. Ver kız ver. Ne kullanıyor şunları? Bırak. Baban gelecek. Baban yakalanacak şimdi. Ütüyü de bırak. Yüzünde somurtkanma. Mutlu ol. Mutlu ol. Mutlu ol. Ben gidiyorum bak. Mutlu göreyim seni. Babam gelir birazdan.
Of, hep bana bir şeyler yaptırıyor. Bu sefer mutlu olmayacağım. Yeter artık. Babama söylüyorum, babam bana inanmıyor. <laughs> Neyse şimdi beni görürse kızar. Gitmem lazım. Hı, oldu. Ay prensesimi taksam. Şöyle prensesimi takayım. Hı, babam geliyor herhalde. Babam geliyor. Babam. Babacığım. Daha gelmedi mi? Daha gelmedi. Gelir birazdan. Peki. Babası gelir. Baba geldi. Babacığım ne yaptın? Toplantı nasıl geçti? Güzel geçti kızım. Sen ne yaptın? Ellerini niye böyle pıtır pıtır soyuk? Ya şey oldu ya. Ben şimdi ev işlerini yapıyordum. Bak her tarafta pırıl pırıl görüyorsun. <coughs> Ben şimdi ev işlerini yapıyordum. Bu da dışarı çıkmış. Skulla kayarken Skulla kayarken yere düştü. Düşmüş. Eve geldiğimde elleri taş çarpmıştı. Ağladım onun için ya. Gözlerimin altına bakar mısın hayatım ya? Canım benim o. Yoksa yoksa. Öyle yapma. Belli etme. Seni kötü yaparım. Peki. Peki. Ne oluyor ya? Niye fısıldaşıyorsunuz? Sesli olun da biz de duyalım. Ha ha ha. Biraz dışarı mı çıksak ne? Sinemaya falan gideriz. Olur. Olur hayatım. Da sen Faruk ile gideceğim demiyor muydun? Aa evet, Faruk arkadaşıma gidecektim ben. Kızım seni yarın götüreyim, tamam mı sinemaya? Bu baba Faruk abi gel, ben de gelebilir miyim? Oğluyla oynuyoruz. Kızım oğlu, kızım oğlu şeye gitmiş onun. Şey kursa yazılmış. Oraya gitmiş. Ne kursuna baba? Beni de oraya götürün. Onu izlerim. Kızım ora oraya şu an götüremem seni çünkü uzak bayağı. Peki baba. Hı, nasıl oturdun ya? Görüşürüz baba. Görüşürüz, görüşürüz. Baba gider. Heh, sonunda ya gitti. Şimdi seni yetimhaneye götüreceğim. Ne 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 ne? Yetimhaneye gidiyoruz. Yürü. Yürü şuraya. Giderler. Ben yetimhaneye çocuk verecektim de. Ee, <laughs> istemiyorum ben.
<laughs> İstemiyorum. Ama çocuk istemiyor hanımefendi. Çocuğunuz diyorsa ki bura özel yetimhane olduğu için burayı veremiyorsunuz. Benim iznim yok. Ben gitmek istemiyorum. Babamdan ayrılmak istemiyorum. Anlaşılan üvey annesiniz. Evet, üvey anneyim ve ben vermek istiyorum. Kocam da izin verdi, tamam mı? Alın şimdi, ben gidiyorum. Sakın gitme. Hayır, sakın gitme. Sakın gitme. Sakın gitme. Ve gider. Tatlım ağlama. Ee, o kadın sana kötü baktığından eminim. Biz sana arkadaşlarınla ve ben sana çok iyi bakacağız. Sana çok iyi davranacağım, tamam mı? Üzülme. Peki. Kız istemiyorsa niye geldi ki? Biz bile buraya bilmeden geldik. Siz çocukluktan beri bur- burada mısınız? Evet, biz annemizi bile bir kere görmedik. Gerçekten mi? Evet. Evet, ben de görmedim. Ben de. Beni de senin gibi çöplüğe bıraktılar. <laughs> Beni de senin gibi çöplüğe bıraktılar. Hayır hayır, hiçbiriniz üzülmesin. Biz burada hepimiz çok mutlu olacağız. Güzel günler geçireceğiz. Peki burada bir tane ev var mı? Heh, tatlım, <laughs> İkiniz de yine şöyle anlatayım. Bura bir ev. Yani ev gibi bir şey. Konteyner gibi bir yer. Güzel, sade beraber burada oturuyoruz. Hmm, hadi gidelim o zaman. Gel bakalım Ayşe'cim. Peki senin ismin ne? Benim ismim Ela. Benim ismim ne biliyor musun? Ne? Leyla. Gerçekten mi? Evet. Hepsi kızmış ya. Gel biz ikimiz olalım arkadaş. Olur. Hadi öğretmenim evimize gidelim. Tamam tatlım. Hadi erkekler gelin gelin. Geliyoruz öğretmenim, geliyoruz. Bak tatlım, burada boyama falan yapıyoruz. Boyama saatimiz falan oluyor. Burada hayvanlar var, seviyoruz. Ve size burada e, böyle bir şeyler var. Eşyalar falan var. Evet, birazcık yetimhane olduğu için. Özel bir yetimhane ama bura. Bakın burada size kıyafetler var. Vay canına, güzelmiş ama bize göre değil, büyüklere. Evet, bazıları benim, bazıları sizin. Bakın burada bir tanesi de var. <laughs> Şey, kıyafet minik. Öğretmenim şu mu? Alican, sana oraya tırmanma diyorum. Bu mu öğretmenim? Alican. Alican beni sinirlendirme. Hadi. Öbür erkekleri de çağır. Gelin kanka Mert. Ali.
Geldik geldik. Girelim. Var canım ama güzelmiş bura. Güzelmiş bura gerçekten. Evet güzeldir. Hadi gelin çocuklar, üşüyeceksiniz dışarıda. Geldik öğretmenim. Ama şöyle. Bakın bakın. Burada çok oturacak yer yok. Ben sizi kucağıma alırım. Mini karşıma otursun. <coughs> Canım sen otur istersen. Tamam öğretmenim. Gelin bakalım. Hepiniz sığmıyorsunuz. Biriniz kaykaya oturun. Ne oldu kaykaya oturun. Biriniz de şuraya oturabilir misiniz? Sen şuraya e, piti pitin içindedir. Çocuklar of, hepinizle nasıl geçineceğim ben? Yatacak bir yeriniz bile yok. Çıkın çocuklar. Tatlım sana bir şey söylemeliyim. Ne oldu öğretmenim? Niye hepiniz surat astınız? Canım burası aslında yetimhane değil. Peki burası nere? Burası aslında çöplük. Ne? Ben artık çöplükte mi yaşayacağım? <laughs> Durun durun, hiçbiriniz üzülmesin. Şimdi ben bu çocukları da anlatmanın nasıl olduğunu. Şimdi <coughs> ben çöplüğe bırak, pardon yetimhaneye bırakıldım. Yetimhanede kadın beni istemedi, kimse almadı. Kadın orayı kapattı, beni dışarı attı. Ve ben çok üzülerek burayı buldum. Çöplük sahibi burayı terk ediyordu. Ve bura o kadar çirkin ve o kadar pisti ki. Şuradan sular akıyordu. Her yer çok kötüydü. Ben de burayı güzelleştirebilirim dedim kıyafetlerle. Her şeyle doldurdum. Hatta burada ne vardı biliyor musunuz? Çöplük kıyafeti. Ve ben buraya böyle kral gibi bir şey yapmıştım. Gerçekten mi?
Evet çocuklar. Durun durun, üzülmeyin üzülmeyin. Hepiniz gülsün hepiniz. Tamam öğretmenim. Aferin çocuklar. Şimdi hepimiz bir ta- bir ta- birer tane maske takıp oyun oynayacağız, tamam mı? Tamam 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 tamam. Hadi bakalım herkes yanıma dizilebilir mi? Şu an ayağa kalksın herkes. Hemen şöyle şöyle şöyle. Oh be, kurtuldum şundan da ya sonunda. Oh yes. Ay. Yes yaşasın be. Şimdi hayatımı bekleyeyim. Derim ki bir al götür falan derim. <laughs> Ay kapı çalıyor. Hayatımı tavuk istemişti, yapamadım neyse. Ay hoş geldin hayatım. Hoş bulduk. Çöplükten haber geldi. Çocuğunuz çöplüğe bırakıldı diye bildirim geldi. Ne? Ben bırakmadım ki. Ve sarı topuzlu, yeşil üstlü, kraliçe şeyli ve sarı ayakkabılı bir kızmış. Acaba diyorum bu kız sen olabilir misin? Yok canım yok, ben ben nereden bileyim ben yok yok ben yok yok canım ben nereden bileyim? Hayatım, bunu senin yaptığını biliyorum. Melisa, evden defolur musun? Ha, ha, hayatım ben yapmadım ki. Ben, ben, ben yapmadım ki. Ben bunu bilmiyordum bile. Sana benzeyen sarı saçlı, yeşil üstlü ve topuzu sarı, ayakkabıları sarı, tacı sarı olan bir kız dünyada bir kere bile görmedim. Sana artık inanmıyorum. Kim bunu niye yapsın ya tanımadığım biri? Evime kimse giremez. Sen vardın evde. Şimdi dışarı çık. Pep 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 peki. Çık. Peki.
Şimdi hemen gidip kızımı almam gerekiyor. Kızım çok üzülüyorum sana. Keşke sana inansaydım. Hemen gidip kızımı almalıyım. Hemen gidiyorum kızımı almaya. Hadi çocuklar. Hadi bak. Şu ikisi, şunu şu böcüğü. Bu da itfaiyeci. İtfaiyeci de bizi yakalayınca kurtaracak ve şunları yakalayınca da hapishane yapacak. Tamam mı? Hadi devam edelim. Hu hu, öğretmenim maske çıkınca ne oluyor? Maske çıkınca ne oluyor öğretmenim? Ha şey oluyor. Eleniyorsun. Hmm, anladım. Öğretmenim kapı çalıyor. Tamam, ben bir kapıya bakayım. Hemen bakayım. Ha, biri gelmiş. Şuradaki şeyden gözüküyor aralıktan. Allah Allah. Bu benim babam. Baba baba baba. Kızım benim kızım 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 baba. Baba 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 o kadın pis. Baba o kadın inatçı. Baba baba. Kızım biliyorum. Öğrendim onun pis yüzünü. Onu boşadım. Ve bu kadın çok iyi biriymiş. Hanımefendi benim kızıma yardım eden, benim kızımın yanına sıkıştıran ve bana mesaj atan sizsiniz değil mi? Evet beyefendi benim. Hanımefendi benimle evlenir misiniz? Evet, evet, evet. Ve bunlar da bizim çocuğumuz olabilir. Çok mantıklı. Gel kızım gel. Bütün herkes gelsin çocuklar gelin. Hepiniz gelin. Hepiniz artık tanıyan biri var. Anneniz babanız var. Hepiniz artık bizim çocuklarımızsınız. Hepiniz. Wow, en büyük benim. <laughs> Evet, hemen şöyle dizilelim. Videomuzu kapayalım artık. Hemen. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da böyle bir şey anladık. Böyle üvey anne varmış. Annemize yani saygı göstermeliyiz. Düzenli olmalıyız. Herkese iyi davranmalıyız. O zaman arkadaşlar bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.